Selamlar arkadaşlar. Sabahta Anivia aldım abi. Anivia Poppy yapacağız. Bakalım nasıl olacak, duvarı koyacağım. Poppy zınk vuracak abi duvarı. Tek açacağız, geçeceğiz. Fiddle çok konuşuyor ya kanka, ne çene var ya. Yardım istiyor bir de. Oğlum sen ooo kapat kapat. Bu adam gold arkadaşlar. Ee, Rünlere bir şekilde girdim. Tek atma girdim. Ben bunu muteledim. Çünkü bu adam jungle dönmesini daha bilmiyor. Blue başlıyor. Allah korusun. Böyle adamlarla konuşma, muhatap olmayın arkadaşlar. Şimdi karşımızda Samira var, Nami var. Okey, Nami free kill bizim için bence. Nami'yi her türlü avlarız. Ama sonra Samira dönüp bize bir şey yapabilir mi? Yapamaz bence ya. üç olmaya çalışalım hızlıca abi. Push bizde olduğu sürece hiç problem olmaz bence. Bak bak bak, bak çakala bak nasıl yandan yandan dürtüyor. Push bizde kardeş. Okey okey. Hiç sorun değil, hiç sorun değil. Nami ne gıcıksın oğlum sen ya. Bak oradan nasıl döndürüyor lan W bana. Güzel. Akim olsa var ya kafasına vurdum çocuğun. Tamam güzel. Nami ne vurdu lan öyle? Nami gel kes kanka sen bizi ya. Biz oynamayalım oyun. Oha ama yani. Yuh. <laughs> Oğlum Nami kesiyor lan çatır çatır. yüz yirmi dokuz da gold almış vura vura. Birine koyabilir ya bizimki flash'ı bence. Üçü mü beklesek ya da? Cleanse almış. Oo. Exhaust'u bitkinliği Cleanse'dan sonra açacağım. Cleanse'ı bozuyor bitkinlik. Şey bitkinlik diyorum. Cleanse'ı bitkinliği bozuyor. Küçük bir şey lan böyle.
Daha önce de hissettim.
Ne oldu ya? Oo, reflekse bak herifteki. Abi o kadar hızlı koşuyor. Kaç koşuyorsun lan? Çok merak ettim ya. Kaç koşuyorsun?
Ötesini düşün.
Adama skill attım. Adam skill hızlı koştu. Okey. Flash'ı şeyini her şeyini aldık herifin. Okey. Bunun da flash'ı gitti. Okey. Bot no sums abi. Bekleyeceğiz. Manam bitti. Warwick gelecek buraya büyük ihtimalle. üç alalım da bu şimdi ölüyor bunlar.
Bana yol göster.
Bak bak hareketlere bak Nami. Oğlum Nami ne kadar güçlü lan botta öyle. Deli gibi dürtebiliyor. Hayvan gibi vuruyor. Şuradan bir şey gelmez inşallah Warwick ya. Parmağa baksanıza.
Kar fırtınasından kork.
Ah be, Poppy çok geride kaldı. Çok geride kaldı Poppy. Base atmamız lazım. Adamların siperleri aldık. Bizim mana bitti abi. Okey. Flash, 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 flash. Okey, güzel. Bunu almam lazım. Manam dayanmıyor. Burada biraz farm kaybedebiliriz ama yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Vakti
Bildiğiniz manam bitti ya. Dibini gördüm manam. Nami inanılmaz güçlü. Yani salın tek başına iki vs bir atsın modda. Öyle diyeyim ben size. Çok fazla sustain sağlıyor. Çok fazla dürtüyor. Hani yani olması gerekenden fazla güçlü. Riot gözünü seveyim kankam, nerf at ya. Böyle bir şey yok ya lütfen ama yani.
daima tetik.
Adam bildiğin tek başına tokat manyağı yaptı beni abi botta. Poppy'ye tokattı. İkimize tokatladı. Ama spear'ini aldık. Şimdi ölür bunlar ya. Bunları keseriz. Nami kesmek lazım ya. Nami teklek ya. Nami teklesek iyi olur bence.
Yeniden doğacağım.
Nami teklersek rahatlarız. Adam çok dürtüyor. Samira'nın W'su bizi counterlıyor. Ulan bir, bir şey yapalım dedik, hemen Samira aldı çocuk. Keşke şey yapsaydım, banlasaydım. Flash'ım duruyor benim. Poppy'nin yok flash'ı.
Her kar tanesinde bir anlam gizli.
Abi. Vur duvara, vur duvara. Direkt E atman lazım. Direkt E atman lazım. Böyle çok beklettin kanka. Çok bekliyorsun. Çok bekliyor. Direkt atması lazım. Çok bekliyor. Olmaz böyle beklerse işimiz zor. Hareketlere bak, hareketlere bak. Bak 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 hareketlere bak. Kanser herif. Oo, Minyonu atlayıp kesecek. Poppy bir tek failledi burayı. Zorlaştırır lane'i ya bize. Neymiş ya böyle Nami? Ha? Bizimki W şurada da geç attı. Biraz hızlı oynasa sorun olmayacak bence ama biraz hızlı oynaması lazım işte.
Ben ne ilk ne de son olacağım.
Güzel oynayalım buraya. Hadi kanka vur şunu duvara. Hadi abi. Hadi oğlum hadi bir şeyler ya. Artık bir şeyler be. Fiddle hadi sen bir şeyler yap artık. Takım artık oynasın şu oyunu. Haydi oğlum.
Bu rüzgar nasıl bir değişim?
Hadi şuna da şuna da. Oo, adam beş oldu. beş beş oldu. Bunu kesmemiz lazım bizim. Ignite'ımız var mı? Var galiba. Vur artık kanka. Niye bekliyorsun? Tamam bu kadar ya. Direkt direkt E at. Bekleme hiç. Çok bekliyorsun kankam. Çok bekliyorum. Popim. Çok fazla bekliyor. Direkt atması lazım. Şak diye hemen. Buraya oynarız, buraya oynarız, buraya oynarız, buraya oynarız. Nami. Nami'ye de oynarız acı. Aha Warwick geldi. Oynadık buraya. Allah firna senin ya. Bitirdin bizi kardeş be.
Hadi oyna oyna oyna. Hadi oğlum oyna şuna. Hadi oğlum bir şeyler. Artık ölsün. Kes onu da hadi fear bir şey. İkimiz zıplattı geldim. Tamam hadi hacı hadi hacı hadi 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 hadi. Hadi kanka hadi. Bu hacı. Tamam. Of tertemiz abi. Çok güzel. Bir tek kötü oynadık burada ya. Warwick burada bizi patlattı ama çok iyi abi. Oh mis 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 mis. Büyüye mi alsaydık iyi ya. Tertemiz hacı. Bir altı olabilsem rahatlayacağım ya. Çok geri kaldık. Nami de çok gıcık oynuyor ya.
Bu kötülüğü daha önce de
Okey. Nami'nin Ignite'ını aldık. Uh! Güzel. bin beş yüz gold. Oy! Tamam hasar arttı hacı. Şu can çalmaya yine eşyadan lazım ya. Tor mail parçası al. Can çalmaya yine eşyadan alması lazım bizimkinin. Ben şu maskeyi alsam çok iyi olur biliyor musunuz arkadaşlar? Çok tanklar. Bunlar erimez diğer türlü. Aslında Jax'ı şey kant aslında yok ya. Hep buz. Hepsini kontrol hep buz. Warwick de kontrolüyor. Ama ulti basarsa Warwick ağlatır bizi.
huzur.
Öldük. Ulti var mı? Yok. Öldüm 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 öldüm. Skill. My bad my bad my bad my bad. Q gitti. Q gitti, R de yoktu. Ay bizim Poppy de öldü. Koş kule koş kule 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 kule. Allah. Flash attım için. Benim hatam ya. Ultiyi burada kapatmadım. R'm yoktu. Var mı kanka? Ee. Hareketlere bakar mısın şunu ya? Oyna hacı. Buraya oyna ya.
Yeniden
Hadi Poppy, hadi Poppy. Hadi be. Aldık burayı. Güzel. Güzel. Buraya var mı bir şey yok. Okey. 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 Gayet iyi. Gayet iyi. Gayet iyi. Gördünüz mü Nami'nin attığı can çalmayı? Ignite'ı varken adamı yaşattı Nami. Yukarı çekmiyor onlar. Ne yapıyorsun oğlum?
bir anlam.
Yukarı çek şunları. Okey. Güzel. Güzel. Gayet iyiyiz. Gayet iyiyiz. Şöyle kestik. Kuleden plate alırsak güzel. Biraz armor bot tarzı bir şey mi alsak? Ne yapsak? Aga bu neymiş? Adamlar fena patlattı beni ya. Burada wardlar varmış. Okey. Şunu değil de Sihirbaz pabuçlarını alalım. Can alsam diye ama bakalım. Ghost'a bastı o kanka, yakalayabileceğim mi onu? Oğlum bu nasıl oyun lan? Tüh, oynayışa bak. Abo. Dans ediyor oradan. Şuna. R'yi kapattık hacı. Ne yaptık? Ne yaptık? Boku yedik. R'yi kapattık mal gibi orada. Warwick de geliyor buraya.
Bok gibi oynadım. Rey'i niye kapattım bilmiyorum ki. Ben Rey'i niye kapattım oğlum be? Rey'i orada niye kapattım bilmiyorum. Nami, Nami'deki shutdown'a bakar mısınız? Zhonya'sı falan var. Elim çarptı galiba. Orada bir şey oldu, anlamadım. Abi adamın canı fulluyor ki Nami ya. Bu nasıl çar lan böyle? Bakar mısın abi? Yine fullledi herifi ya. Manam var aslında ya, keseriz. Çok güzel. Çok iyi be. Ucundan yakaladık. Tamam güzel. Böyle yakalayacak keseceğiz.
Vatanıma sırtımı dön.
Vladimir. Ooo, Vladimir shutdown'a bak. Yuh. Ejder'i mi verdik? Ejder'i vermişiz. Warwick'i keser miyiz bilmiyorum. Şu an şu itemleri bitirsek keseriz bence ama. Nami yine kaçtı ya. Nami'de öküz gibi shutdown var. Aslında biraz zorlayıp Nami'yi kesse miydik ya? Bilemedim.
Bu rüzgar nasıl bir
Bence base'e çıkalım ya. Sen al onu, benim base atmam lazım. Bu neymiş ya böyle? Yürüyemiyoruz ki abi. Bu ne ya? Bu, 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 bu ne ya?
Freljord uyanıyor.
Abi ya of, alamadık herifleri ya. Canlara bak. Gıcıksınız oğlum siz ya.
Geçip giden çağları istiyorum.
Ben atarsam ölecek herif ama atamıyorum ki abi. Öl lütfen öl. Lütfen öl artık ya. Şuna bak, at gibi koşuyor herif. Aa, adam hiçbir şey yapamıyorum abi, çıldıracağım.
Bu kötülüğü daha önce de hissettim.
Tamam. Tamam. Word. Oh, sonunda aldık abi shutdown herifin. Bir saattir herif shutdown'la oynuyordu be. Oh. Rahatladım mı usta? Güzel güzel. İyi iyi. Word burası. Uh. Ignite. Aha ben de shutdown vermişim bu arada. Ignite'ını aldık çocuğun. Arkadaşlar bu oyun bitmiş, ben size söyleyeyim. Bu adam içeri girip herkesi tekleyecek. Mid ne? Mide midi campleyen.
Kış yeli bana yol göster.
Allah kaç kaç. Kaç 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 kaç. Ya abi böyle bir şey yok ya.
Düşünmenin vakti geldi.
Ya sal beni, gözünü yağlayayım. Sal beni be. Ulan bu neymiş ya? Aatrox'umuz var. Belki şey yap. Aatrox Vladimir counterlıyor. Aslında şurada lane swap atsalar, Aatrox mid'e geçse bütün sorunu çözeceğiz arkadaşlar. Adamlar her yeri wardlamış. Gitti hepsi, okey. Bunda Zhonya var. Bunu unutmayalım abi. Oynamamız lazım. Bota bir yardım ya. Bota bir yardım artık. Vallahi bıktım. Warwick görmekten bıktım ekranımda abi. Vallahi bıktım. O Warwick topta. Güzel. Vladimir topta. Aatrox double kill alabilir orada belki. Ultisi var mı? Yok. Alamaz. Öldü galiba. Shutdown'ı Vladimir verirse işimiz çok zor arkadaşlar. Abao. Abao. Çok ağır mid difiyoruz. elli farm. Akali ne ya? Olmadı ya.
Ben yolda bin canı feda et.
Okey okey. Warwick geliyor şimdi, beni kesecek. Ya yapma ya. Yapma Warwick, gelme ya. Gelme ya. Allah'ın belası gelme ya. Aa! Ya of. Yeter ya. Oğlum yeter yeter. Oyna artık Fiddle. Okey. on üç level. Abi şu adam lütfen durdurun artık. Bu adam penta atacak. Şu adam mahvedecek bizi. Zhonya lazım. Banshee Zhonya bir şeyler lazım ya. Nami, Nami buff verecek. İçeri atlayıp herkes kesecek arkadaşlar çocuk.
Bu rüzgar nasıl bir değişiklik?
Bak gördünüz mü? Aatrox'u bile parçaladı adam ya. Aatrox bir tane bas, bir şey bas. Abo yetişmem lazım. Bok yedik, o da öldü. Adam on dört olacak şimdi. Ultiye bak abi. Adam ölmez kanka.
Geçmişten bir tehlike.
<laughs> Ghost'a bastı herif direkt. Dönse beni de keser biliyor musunuz öyle bir. Şuna bak. Ne, mid diff diyebilir miyiz? Diyebiliriz bence. Bu neymiş ya böyle?
Süzülelim.
Bu ne oğlum? Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne, gözünü seveyim.
Den.
Abi Akali on level elli sekiz farm. Vladimir on üç level yüz otuz üç farm. Abi sen nasıl lig atlıyorsun ya? Sen bu lige kim koymuş? Bu adam LoL niye oynuyor abi? Bakar mısınız? Herkes normal bu oyuncu. Şu adam önünü görmüyor. Çok enteresan oyuncular var ya. Ama hesap otuz lira arkadaşlar. Hesap almak istiyorsanız otuz liraya alıyorsunuz. Oynuyorsunuz işte Akali gibi. <laughs> Şuna bak, bu ne oğlum ya? Aşırı komik.
Adam önünü görmüyor, kör oynuyor. Her saniye ölen anasını satayım. Base'den çıkıyor ölüyor, yürüyor ölüyor. Her saniye ölüyor adam. Rabadon mu alsam bir nüfusu mu alsam? Bir nüfusu alacağız. Bu ne ya, tiplere bak. Alay bir direnci kasıyor abi adamların.
Düşün.
Şunu almam lazım benim. Bu adam penta atar, ben size söyleyeyim. Dev kesmemiz lazım. Ya bunu kestik diyelim. E şey kim kesecek? Samira'yı. Adamı kestik diğerini kim kesecek? Dert gibi yani.
Kış yeli.
Aslında farm almasını da bilmiyor. Yana atıyor, bir de bunları atıyor tek tek. Milyonlar öldü. Görüyor musunuz? Milyonlar öldü. dört yüz can gitti milyon adam. Tövbe yarabbi tövbe ya. Bu bana bir atlasa ölürüm arkadaşlar. Tek tek atar. O ne?
Düşünmenin vakti geldi.
Çık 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 öldük. Evet, adam da ölmüyor abi. Evet. G G V P. Adam tek attı arkadaşlar. Adam tek attı. Bu ne ya? Bu ne, gözünü seveyim ya. Öl artık. Öl, Allah rızası için ölün. Bu neymiş ya böyle?
Yeniden doğ.
Oyuna bak, gözünü seveyim. Vladimir tek atıyor hacı. Hiçbir şey yapamıyoruz Vladimir. Ghost'a basıyor, koşuyor bir at gibi herif. Baron almamız lazım. Alamayacağız büyük ihtimalle. Şu bot farmı alayım. Ejder'e base mi atsak?
Her kar tanesinde
Quadra attık da yani gözünü seveyim. Bu ne oğlum ya? Hı? Bu ne kardeş?
yıkılmayacağım. Birleştiren bir bağ var.
Bu ne oğlum ya? Bu ne oğlum ya? Bu ne? Bu ne ya? Bu ne, gözünü seveyim ya.
Ben ne ilk
Oh, Vladimir neysin böyle, itemlere bak. Kanka geldim de yani ne yapacağız çok merak ediyorum ya.
çabuk geçiyor.
Oynayış Allah için şu oynayışa bak çocuğun. Tek yiyeceksin kanka. Ölmek istemiyorum.
Bu rüzgar nasıl bir değişim getirdi?
Baron mu alsak? Baron, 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 baron. Baron, baron, baron. Acil baron. Acil baron abi. Taşımaya çalışıyorum. on altı altı oynuyorum ama arkadaşlar Vladimir o kadar fet ki. Mesela mid lane'imizde insan evladı olsa gene kazanma şansımız yüksek. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Nasıl goldsunuz siz, hadi. Hadi be. Nasıl lig atlıyorsunuz siz, hadi. Gösterme hünerinizi hadi aslanlarım.
Tamamlanıyor.
Çok güçlüyüm bu arada arkadaşlar. İnanılmaz güçlüyüm. Warwick buraya ulti atıp gelip çalma şansı var mı? Yok. Tamam. Çok güzel.
Süzülelim.
Rabadon lazım. Rabadon, Rabadon, Rabadon. iki yüz gold lazım. Sal, iki yüz gold lazım. Sal. Ejderi bekle. Ejderi bekle. Ejderi bekle. Oo, Samira da bayağı fed olmuş ha. Şş. Bana bana yapış dedim. İnşallah insan gibi oynarlar da kazanırız. Bana yapışırsa winleyeceğiz. Hadi. Hadi aslanlarım benim. Bak Akali. Ben kime konuşuyorum ki? Adamın yemin ediyorum bak nefes alacak zekaya sahip değil bu adam ya. Kaç T L lan? Allah için ya. Kaç lira hesap aldığını çok merak ediyorum ya.
Giden çağları.
Şurada devreye giriyor. Bir kulemiz yok. Jax kesebiliriz. Burayı bir kule koruyalım burada. Bak burada adam nereye gidiyor? Base atıyor. Okey, farm alabiliriz.
Bu kötülüğü daha önce de
Okey okey. Biraz böyle yavaş oynayacağız arkadaşlar. Yavaş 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 oynayacağız. Kazanacağız oyunu. Şu anda full itemim ben zaten. on altı olayım bir. Şöyle yavaşça. Oğlum ne ara kestin çaldın sen ya. Sakin yavaş oynamamız lazım. Bir on altı yapabilirsem çarı. Çok iyi olacak acı.
bir ömürden ötesi.
Bunun ghost'u most'u var. Flash atabilir bir anda. Bekle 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 bekle. on altı olmam lazım. Bekle. Az sabret kankam. Az sabırlı oynayın. Az böyle lan. Bir saniye sabret. Hadi Akali, Akali geldi mi? Akali zaten ölmekten. Bekle bekle bekle. Yavaş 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 yavaş.
Bana yol
Buraya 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 buraya. Yavaş oynayacağız. Az yavaş az yavaş. Tamam. Bir de nereye gitti? Bu abi. Oynayabiliriz buraya şu an. Oynamayacak mıyız?
Düşünmenin vakti geldi.
Warwick var ama. Okey okey. Go acı go acı. Win win win. Hadi. Hadi oğlum win orası. O niye ölmedi ya? O niye öldü sen oğlum? Bitti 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 bitti. Bitti hadi. Bitti oyun hadi bitti. Baron buff bitti ama olsun. Aatrox'un taklaması lazım.
Yeniden doğacağım.
Hadi bitti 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 bitti, hadi oğlum, hadi bitirdik. Hadi hadi bitirdik bitirdik bitirdik. Go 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 go. Hadi oğlum Aatrox gir oğlum, Aatrox gir oğlum, Aatrox hadi. Tankla oğlum kuleyi. Ha şöyle vur. Boş ver, Jax girecek girecek buraya Jax. Hadi oğlum bitir oyunu. Hadi oğlum. Bitebilir miyiz? Bitebilir miyiz? Hadi. Hadi oğlum. Bizim ulti şeye gitti hacı. Okey. Aha bok yedik. Aha bok yedik hacı. Yumurta olacağım ben. Aha yumurta oğlum. Okey. Okey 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 de. Allah kaybedebiliriz oyunu. Oha! <laughs> Of zaman kazandım bayağı ama oha bitiremedik abi. Bitiremedik. Adamlar dört versus beş oynuyor arkadaşlar. Adamlar da Jax maymun. Da Jax maymun değil aslında. Jax kötü oynamıyor. Aatrox topta tokat manyağı yapmış çocuğu. Ruh gömleği alsa Aatrox aslında. Ben full itemim ama bizim takım çok geride. O doğar ki Jax biz gidesiye ya. Baron var baron.
Bu rüzgar nasıl bir değişim getirecek?
Şeye tek attı bana ya. Samira tek attı bana arkadaşlar. De, tak attı öldüm yani. Allah Allah. Adam bir tane de defans item ha bu arada. Nasıl tek atıyor ki? Hadi abi bir şeyler.
Geçmişten bir tehlike yaklaşıyor.
Hadi bir şeyler bir şeyler bir şeyler. Aha. Aha hadi lan. Öldük. Vallahi öldük. Öldük ama belki bir şeyler son anda bir vuruş bir şey. Son anda güzel bir şeyler yaptım gibi sanki. <gasps> Aatrox vuramadı skill'i. Hadi be. Olmadı. İyi yaptık ama olmadı arkadaşlar. Aa Vladimir ölmemiş. <laughs> G G V P. Çok iyi maçtı ama anla ki Nami çok iyi oynadı burayı. Bir tık yavaş oynadık ama yapacak bir şey yok arkadaşlar ya. Vladimir late game eşittir win yani şampiyon. Baksanıza direkt geri tek attı. Hiçbir şey yapamadım. W bir alsam hiçbir şey yapamazdım çocuğa. Anla ki oldu ya. dokuz x atarsınız Akali'ye. Ben nedense bu hesapta win alamıyorum bu şeyde, bu kanalda. İyi oynuyoruz, güzel oynuyoruz, bir şeyler deniyoruz ama böyle hep böyle topal adamlar geliyor takıma abi. Adam on beş kere ölmüş. seksen yedi farm. Bu adam yine iki yüz beş farm yapmış, item falan almış. Anlamadım niye böyle adamlar geliyor. Çok enteresan. Çok çok değişik. Çözmem lazım bu sorunu. Bence hesap mimlenmiş yok. Benim I P mimlenmiştir bence ya. Hep böyle adamlar geliyor çünkü.
Güzel maç, eğlendim bu arada. Bu fight'ı kazanma şansımız var mıydı? Yoktu ya. Fiddle ultisi olsa kazanırdık ama da Fiddle Jax'ı kesti. Paşam Jax'ı kestiği için maç kazandık. kırk k vurmuşum. Üf. Abi adamların ikisini toplam yirmi k vurmuşlar. Güzel aslında, iyi vurmuşuz ama yani oynayış stilleri çok yanlış. Bu adamlar ligin ne kanka ya? Çok merak ediyorum. Allah için. Sen ligin ne senin ya? Sen yüzde yüz hesap almışsın. Sen bronz ya bronzu demir gibi oynuyor adam oğlum. Önünü görmüyor. yüzde yüz hesap almış. Jax kötü oynamadı ama Jax'ınki neymiş? O da altın. Jax normal oynuyor. Öyle hani geri düşmüş. Farm yapıp toparlayayım kafasına bir oyuncu. Zaten kötü değil profili, baksanıza. Bizim çocuk biraz sorunluydu. Belki ban yer, reportlayayım da. Troll. Ya da Eleboost. Güzel de eğlendim. Bot lane'e daha da agresif oynayabilirdik ama maalesef Warwick bizi salmadı arkadaşlar. Fiddle'ımız inanılmaz zayıf oynuyordu. Zor maç oldu ama eğlendim. Bizi çıkıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.